Öyle yok şöyle lan, kendi grubundan yaz ya.
Kardeş, beni yazmayasın.
Olmaz deme öyle. Öyle olmaz deme.
Nereden geldi o ses? Abi evreni kız ama bir al git git.
Abi.
Oğlum hadi yaz.
Bana atıyorum arkadaşlar.
Atma gari lan kimseye bir şey.
Bok atayım oğlum.
Kesin onlarını ya. Bu da güzel ya. Kim dedi onu?
Tamam. Gönder
Ben yazdım.
Ben demedim. Nazım dedi, Allah cezanı.
Oğlum bak uğraşmayın bak, döveceğim sizin hepinizi burada bak.
Gönder hadi gel. Şey Muhammed.
Hak'tan.
Hak'tan gel.
Hak'tan daha bir tane oyuna çıkmadı Survivor'da.
Çıktı ya.
Ya bugün
Nimet.
Nimet kalk. Muhammed bize yazacak mı? Bize ne yazıyor? Bizi söylenmedi.
Bedo. Abi Bedo. Abi. Bedo.
Hadi Metin gel Metin.
Yürü kalk yaz ona. Babasının ayakkabılarını mı yiyor?
Susun artık ya. Dominik dayı.
Abi o enselik var daha da Dominik var.
Anam kaçım arıyor.
Abi bizi çek lan.
Bak abisinin telefonu var işte.
Oğlum ya bak bizim telefonda bir şey.
Yok. Vallahi ben çıkmam.
Böyle hatta sene yazıyor.
Ben yeni geldim.
Hangi Veli oğlum bu? Ray.
Evet arkadaşlar, oylarınızı kullandınız. En çok
Ya Bedo ver.
Gönder hadi.
Cengiz konuş.
Gel Niyazi.
Niyazi kullanmıyor. Dur bekle. İlkten gönüllülerin şeyinin sayısını açtır. Getir kağıtları. Otur yanıma. Bak.
Ben mi? Korkum ananı Bir şey
Söylüyorum.
Evet.
içeceğim. Dur oğlum açmayın daha ben.
Çek. Çek bunu çek. Evet. Gönüllüler oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitme adayı olacak.
Çek oğlum.
Veli.
Anam. Anam.
Veli.
İki Veli. Bedo.
Metin.
Veli.
Veli. 4 Veli. Eğer son oyda Veli çıkarsa Veli birinci gitme adayı olacak gönüllü takımında.
Bedo.
Onur.
Onur. Bir Onur. Bir Metin.
4 4 Veli.
4 Veli. Bu durumda Veli birinci gitme adayı oldu. İkinci adayı bize Metin söyleyecek. İkinci adayı sen söyleyeceksin. Ve otomatikman burada Veli potadan çıkmıştı. Gitme adayından çıkmıştı. Çünkü SMS puanı yüksek geldi. Otomatikman aday düştü. Metin bize birinci ismi söylüyorsun.
Ama kimi söyleyeyim olanlar ben oğlum.
Evet. Önce nedeni sonra kim adayı gösterdiğini söyle.
Hadi gel Metin yandı diyorum sana.
Metin az söyle.
Veli.
Veli.
Veli söyleyemezsin. Veli'nin SMS puanı yüksek.
Ben söyleyemezsin. Hatta.
Hak'tan birinci gitme adayı oldu. İkinci ismi bize Veli açıklayacak. Önce nedeni sonra kim oldu?
Niye? En çok onun şeyi var ya. İsmi var ya defterde. Ha kurnaz.
Defter değil.
Puanım yüksek ya. Bunlar. Ne oldu?
Hadi.
Doğru yaptılar.
İkincisi
Kapatayım gari yeter bir çağırır.
Ben bu.
Metin'i söyle lan.
Ben varım bir de.
Metin'i söyleyemezsin.
Oğlum ben varım diyor. Yok sen değil.
Olur bak.
Anam Onur vardı değil mi bizde?
Aynen Onur vardı.
Onur. Ana Onur vardı bizde.
Onur.
Oğlum kaç?
Onur vardı bizde.
Evet Veli. Onur mu? Evet arkadaşlar. Gönüllülerde iki aday oldu. Bu durumda Onur ve Hak'tan iki oldular. Bir adaya daha ihtiyacımız var. Bu adayı da hafta birini sürecek. Nimet sürecek. Gereğince. 3 kişiden birini söyleyeceğim. Bedo, Ramazan, Selçuk.
Ramazan dedik.
Evet, 3 aday oldu. Arkadaşlar buyurun oylarınızı kullanabilirsiniz.
Abi kimse gelmiyor ben.
Önce Niyazi kullanacak.
Hadi gel kola.
Gelme abi sen git ya.
Oğlum bagajım var.
Hadi gelme ya gelme.
Hop olmaz ama bu yanlış yazdı. Veli'yi yazıyor.
Ne velisi oğlum? Bizde bir tane adam var.
Değiştir oyunu. İsmi niye söylüyorsunuz arkadaşlar?
Ya sinir ediyorsunuz adamı ya.
Ama bu dedirtti bana, Veli var dedi ya.